Şöyle alanında en iyi çıkış yapan danışmanlık şirketi. Biz normalde Amerika'da bir şirketimiz var. Türkiye'de de Bolu'da ticaret odasına kayıtlı bir şirketimiz var. Türkiye'deki firmamız danışmanlık şirketi. Türkiye'deki e-ticaret yapmak isteyenlere danışmanlık yapıyoruz. Amerika'daki şirketimiz de yurt dışı uluslararası ürün satmak e-ticarette ve dünyanın en büyük şirketi Amazon'la çalışıyoruz. Evet, 14 farklı ülkede mağazamız var. Amazon'un da bir Amerika'da deposu var. O depodaki ürünleri isterseniz stoklu, isterseniz stoksuz olarak farklı ülkelerde listeleyebiliyorsunuz. Ürün satıldığında da Amazon deposundan alıp direkt müşteriye kargo yapıyoruz. Bunu biz manuel yapıyorduk önceden. İlk ben 5 yıl önce başladığımda manuel yapıyorduk. Şimdi bir yazılım yazdırdık. Aslında şu an anlattığım her şeyi yazılım yapıyor. Yazılım da kendimize ait, yeni yazdırdık, işte 1,5 ay oldu yayına gireli. Bu yazılım aracılığıyla işimizi daha hızlandırdık. Şu an yaklaşık 40 bin envanterimiz var. 40 bin ürün, 40 bin farklı ürün. Bunları farklı ülkelerde, işte 14 ülkede listeleyip satıldığında da kargolarını yapıyoruz. Ben aslında bunu kendi başıma yapmayı düşünüyordum. Sonra kendi başıma yaptıktan sonra bunun başarılı olduğumu hissettiğimde de ya Türkiye'deki şartlar belli, ekonomik şartlar. Ben de bunu Türkiye'deki danışmanlığını da yapayım. Ya Türkiye'deki genç girişimciler de bunu öğrensinler ve onlar da yapsınlar. Çünkü pazar çok geniş. İşte 33 milyon Amerika'da müşterimiz var. Kanada'da 20 milyon nüfus var. İşte Birleşik Arap Emirlikleri, İngiltere, Almanya, Fransa, Hollanda, her ülkede satış yapabiliyoruz. Demek ki bu pazar sadece bana yetmez, herkese yeter. O yüzden de danışmanlığa başladım ve Türkiye'de de şu an 1800 kursiyerimiz var. 1800 kişiye bu işi öğrettim, öğretmeye de devam ediyorum. Üniversiteli gençler ama son zamanlarda beyaz yakalılar da çok gelmeye başladı. Hatta onur duyduğum bir şey var. Bir tane işte Deniz Kuvvetleri'nde bir binbaşı bu iş sayesinde istifa etti ve şu an sadece Amazon e-ticaret yapıyor. Şöyle biz her ay bir grup açıyoruz. Her ay 30 günlük bir eğitimimiz oluyor. Akşam 9'dan gece 12'ye kadar haftanın 5 günü hafta içi Zoom online üzerinden, Zoom üzerinden yapıyoruz. Fakat canlı eğitim, herkes linkimiz var. Link üzerinden bize kayıt olup derslerimize katılabiliyor. Bu sadece 30 günde sınırlı değil. Bundan sonra açılacak her gruba da dahil olabiliyorlar. Tekrar dersleri yapabiliyorlar. Bunun için bir numaramız var. Bu numaradaki arkadaşımızla iletişime geçip detaylı bilgi alabilir. Aynı zamanda da eğitimlere katılabilirler. Evet, Bolu firmasıyız ve Bolu Ticaret Odası'na kayıtlıyız. Tabii ki ben Bolu'da birçok fayda sağlamak için elimden geleni yaparım. Zaten çevremdeki tanıdığım herkes de ne iş yaptığımı biliyor ve merak edenler de bu işe başladı. Hatta birçok arkadaşım artık sadece bu işi yapıyor. Mesela galerici bir arkadaşım vardı. Galeriyi bıraktı. Şu an sadece Amazon'a e-ticaret yapıyor. Yani herkese duyurmak istiyorum. Çünkü pazar çok geniş bir pazar ve 14 ülkeden bahsediyoruz. Bu pazar sadece benim olmam değil, bütün işte çevremdeki ve Bolu halkının özellikle ve ekonomi problemi yaşayan herkesin bu işe girip biraz ekonomilerini düzeltmelerini sağlamasında fayda ve aynı zamanda vesile olmak istiyorum.